Yani şöyle diyeyim. Külliyata çok geçiyor. Bu kainat var. 18.000 alem. Alem-i ahiret var. Alem-i misal var. Alem-i mana var. Levh-i mahfuzlar var. 18.000 alem. Ve dünyaya gelin. Güneş var. Tersi su var. Yer çekimi var. Kaldırma var. Değil mi? İtme, çekme, nefret var, muhabbet var, adavet var, aşk var. Bir sürü şeyler var değil mi? Var. Bunlar birbirine zıt. Bunlar birbirine zıt. Bu zıtları bütüne getirilip bir sistem çalışıyor. Sistem çalışıyor yani. Kainat çalışıyor. Biz de çalışıyoruz. Tamam mı? Ölüm de var, hayat da var. Farklılıkları bütüne getiren zata vahidiyet denilir. Bu farklılıkların bütün gibi gözükmesi de vahdet denilir. Sistemin birliği. Vahdet, vahidiyet. Yani vahdet kişiyi belirlemez. Sistemin birliğini. Vahidiyet kişiyi tanımlar. Bu sistemin sahibi. Şimdi hayat için bunu kullanıyor. Vahdaniyet burhanlarının en kuvvetli sen parla. Yani hayat nedir? Bütünün hulasasıdır. Yani şu. Allah'ın dışında Kabı Kavsen, Arş-ı Azam, tencere getirin. Bak tencere. Arş-ı Azam, Levh-i Mahfuz, Alem-i Misal, Alem-i Berza, Alem-i Mana. 18.000 alem tencereye koyun. Karıştırın, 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 karıştırın hepsini. Hulasasını alın. Öz hayattır. Cennet, cehennem, Cebrail, Mikail, İsrafil, Azrail, iman, küfür, kadın, erkek, domuz, yılan, taş, ağaç. Ne hatırınıza geliyorsa Allah'ın dışında yaratılan her şeyin hakikati ve kaynağı, yani yaratılış malzemesi. Allah varken hiçbir şey yoktu. Allah bu kainatı ne ile yarattı? Hayatla yarattı. Abi hayatla nasıl taşı yarattı? Bak, beraber yürüyelim bakalım. Buz. Aynı yerdeyiz ha, bir yere gitmeyeceğiz. Buz. Gir içeriye. Su. Değil mi? Su. H2O. Gir içeriye. Enerji. Gir içeriye. Esir. Gir içeriye. Maddi hayat. Aynı yerdeyim. Gir içeriye. Aynı hayat. Gir içeriye. Şuur ve his. Gir içeriye. Akıl cevheri. Gir içeriye. Ruh cevheri. Bitti. Bunun arkasında işte ben olan ben var. Bu ben olan benim dışında her şey sana giydirilmiş ve emanet. Benim ruhum diyen ruh değil. Ruhun arkası. Benim gömleğim diyen gömlek midir? Gömleğin arkası.
Anladın? Benim gözlüğüm, benim gömleğim diyen ben olan arkada. Benim atletim diyen gene arkada. Benim vücudum diyen vücut değil arkada. Benim aklım kaldırmaz ya. Benim aklıma çok ağır geldi benim. Veya daha arka, benim ruhum, ruhuma ağır geldi inan ya. Ruhumu sıktı biliyor musun? Kimin? Benim ruhumu sıktı. Hani benim gömleğim kirlendi gibi. Senin ruhuna, evet benim ruhum. Hatta ruhunuzu niye kirlettiniz? Demek ki ruh sana giydirilmiş. Kim o? O zaman sen kimsin? O ben diyen işte o sensin. Vücut rengini ver mademe düşersin. Çünkü vücut arayıcısı yok onun. Risale-i Nur'dan okuyorum ha bunları. 336 lemalardan naklettim bunu. Allah'ın dışında bütün alemlerin hulasayı camiası hayattır. Hayatın hulasası his ve şuurdur. His ve şuurun hulasası akıl cevheridir. Akıl cevherinin ruhtur. Ondan sonra bitti. Diğeri kim? Ene. Bu cihette mahluk denilemez. 258 ve 59. Barla. Mec'uldur der. Mec'ul. Sizin bildiğiniz külliyattan konuşuyor. Ya. Ülfetimiz oldu da. Ülfet var ya, ülfet belası maalesef üzerimizde bir ülfet belası var. Ders yapanlar hasreten bak sana da söyleyeyim. Ders yapanlar oturacaksın adam akıllı. Ne yapacaksın bugün? Not alacaksın. Not alacaksın. Not alacaksın, çıkartacaksın, çalışacağım. Ben bunlarla ne konuşacağım? Arkadaşlar böyle ders olamaz. Dur bakalım ne çıkacak size. Böyle bir şey olur mu? Bak neymiş? Her şey hem şu, her şey doğrudan doğruya Cenab-ı Hak'tan bilir. Esbabı bir perde telakki eder. Fakir adam da reşa olsun. Öyleyse reşa, bak bu çıktı bize. Bak iyi bir şey çıktı. Tamam.
Hepsi güzel
Evet. Bambaşka.
Abi izahla malumatı nasıl fark?
Bak. Barla 269'da malumatımı dışarıya çıkarmayacağım diyor üstad. Sen de çıkarma. Ama izah ediyorsun sen şimdi. Kastamonu 56'da diyor ki sizin vazifeniz şerh ve izahlarla devam ediyor. Barla da öyle diyor. Barla da diyor ki malumatlarınızı çıkarmayınız. Kastamonu 56'da sayfalar söylüyorum. Envar'a göre kafamdakiler. Şerh ve izah vazifeniz devam ediyor. Arasındaki fark nedir? Şu. Muhakemat 107'de diyor ki bak kitap kaynaklı konuşuyor. Zaten yoksa 10 defa uçurmuşlardı beni. Diyor ki kafa kaldırıp da kafayı böyle konuştun ya mesela vahdaniyet burhanlarının en kuvveti sen parlağıdır. Hayat, vahdaniyet. Kaldırdım, bir şey izah ettim. Dur. İzah ettiğim manaya Muallim, öğretmensin, edebiyatsın, tanıyorum. O çıkan manaya, vahdaniyet böyle dedin. Kardeşim nereden çıkıyorsun? İzah ettiğim şeyi soru sorarsan sen kimsin? Nerenin manasısın? O manada dese ki lemalar şu sayfadan, sözler şu sayfadan, mektubat şu sayfanın manasıyım diyorsa bu şerh ve izahtır. Bu doğrudur. Ustad bunu vazifenizdir diyor. Devam edecek diyor. Araştıracaksın, çalışacaksın. Ama malumat şu. Evet arkadaşlar, Allah'ın azametini anlatıyorum şimdi. Allah öyle büyük ki sineğin üstündeki bir kanatta 70 tane damar vardır. Her damarda 7 tane bölüm vardır. Her bölümde 7 katmandır. Şu böyledir, şöyledir. Bu malumattır, bu yasaktır. Malumatlarını çıkarmayın diyor. Bu malumattır. Ötekisi külliyatın içindedir. Muhakemat 107'de diyor ki izaha, yani konuştu, adam konuştu. O konuştuğuna soru sorun. Kişiye değil. Çıkan, ağzından çıkan manaya. Bu mana nereden çıkartıyor? Şuradan dediği zaman yer gösterirse o şerh ve izahtır. Mesela misal veriyor muhakematta, diyor ki bir tarlaya diyor. Mesela diyelim ki iyi ezberleyin, elma var tarlada, nar var, ceviz var. 3 tane meyve var böyle. Bir baktık ki armut düşmüş orada. Lan nerede bulacağız bu armut? Armut burada yok ki ağaç. Nereden düşebilir? 3 tane meyve vardı. İncir vardı, ceviz vardı, elma vardı. Armut nereden geldi? Ha, bu malumattır. At dışarıya. Bu tarlanın işi değil bu. Onun için müfessir diyor o tefsiri anlatırken bunu böyle dikkat edecek diyor. Ne yapacak? Çalışacak.
Abi Risale-i Nur dersini anlatanın şerh ve izah mı yaptığı, malumat mı verdiği belli olur değil mi?
Böyle. Alameti budur. Soru sorun. Mesela bak. Vahdaniyet, vahidiyet, ehad. Bunlar hemen 22. mektupta sözden bakarsın. Mektupta var, mektubatta var. Tamam. Şurayı şurayı diyebiliyorsa ve orayı aşina olanlar da hatırlıyorsa bu şerh ve izahtır. Yok işte biraz önce güneş, evet sayın seyirciler gibi. Arkadaşlar dünyamızdan 1.400.000 defa büyük. Güneş için söylüyor. Saniyede 1.400.000 ton atom nükleer reaksiyona girerek şöyle oluyor, merkezinde şu kadar santigrat derecede 40 milyar, dış çapında 6000 santigrat derecede açış var. Patladığı zaman şöyle olur. Bu malumattır, bu yasaktır. Yok ki. Soralım onu. Nereden çıkarttın kardeşim? Var mı böyle bir şey? Bir saniyede 1.400.000 ton patladığını dışarı çıktığını nerede yazıyor? Niye böyle? Hatta tam tersine yasak var. Bu şey insana diyor dehşet veriyor diyor. 25. sözde dehşet veriyor. Şems şöyledir, böyledir. Bu dehşet veriyor insana diyor. Yani bir seni bir yere taşımıyor.
Ama bu budur mesela. Mucize sebepsiz sonuçtur. Şeyde Mektubat 19. mektup. Mucizat-ı Ahmediye'den çıkartıyorsun. Parmaklarından su akması vesaire. Sebepsiz onun için zaten. Mesela kesbi ilim, vehbi ilim. Mesela ağaca baktığımız zaman aldığımız ilim. Kesbi ilimdir. Arkasındaki zat sana verirse elmayı yapmadan önceki o ilmi veriyor sana. O yok işte.